Merhaba sevgili dostlar, yepyeni bir videodan hepinize selamlar. İkinci el motosiklet incelememizde sizlere rehberlik etmeye devam ediyoruz. Ve bugünkü konuğumuz 2006 model R1200 GS arkadaşlar. BMW R1200 GS'i sizlerle beraber inceleyeceğiz. Bütün detaylarını, bütün bildiklerimi anlatmaya çalışacağım. Bugün konuğumuz BMW R1200 GS. Önce bir detayları görelim. Ondan sonra hemen geliyoruz. BMW R1200 GS bugünkü konuğumuz demiştik sevgili dostlar. Dünya üzerinde birçok ülkede, birçok enduro severin, birçok motosiklet severin en çok satın aldığı, en çok seyahatlere gittiği, en çok bindiği, kullandığı motosikletle beraberiz. BMW R1200 GS ile beraberiz sevgili dostlar. Şimdi bu motorumuzun ne gibi özellikleri var, bize neler sunuyor, neden bu kadar popüler, neden bu kadar bunu insanlar tercih ediyor? Size bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Bildiğiniz gibi BMW Alman malı ve Alman mühendislerinin ortaya çıkarmış olduğu bir motosiklet ve bugünkü konuğumuz 2006 model bir BMW ve ben bunun özelliklerinden size bahsetmek istiyorum. Önce isterseniz bir teknik özelliklerinden hemen bahsedeyim. Boxer 1200 Soç motor var. Motorumuz yağ ve hava soğutmalı sevgili dostlar. Motorumuzun beygir gücü 100 beygir. 2006 model BMW GS 100 beygir bize güç sunuyor. 115 Newton'da tork sunuyor arkadaşlar. Benzin depomuzda 20 litre. Ağırlığımız da kuru ağırlık olarak 200 kilo. Tabii bunun içine benzinimiz, motor yağımız, çantalarımız ve aksesuarlar girdiği zaman motorun kilosu yani 240'lara kadar çıkabiliyor. Ama boş ağırlığımız bize 200 kiloluk bir ağırlık sunuyor sevgili dostlar. BMW'yi BMW yapan en büyük özelliklerden bir tanesi telelever sistemi sevgili dostlar. Telelever nedir? Telelever BMW'ye has bir amortisör sistemi. Telelever sistemi ayrı bir amortisör sistemi olup yani ani frenlemelerde ters bir sönümleme yaparak frenlemeyi motorun öne doğru yığılmasını engelleyerek her iki tekerinde aynı yüzeye aynı yüzeyde basınç yapmasını sağlıyor ve sizin kazalardan kaza yapmanızı engelliyor. Aynı zamanda virajlara girdiğinizde de motorun dengesini çok çok daha iyi sağlıyor arkadaşlar. En büyük özelliği BMW'nin patentli ürünü olan telelever sistemi bu arkadaşlar. Bunun çok daha detaylı anlatımını YouTube'dan bulabilirsiniz. Ben şimdi çok fazla detaya girmeyeceğim. Ama motor gövdesinden ve şu kısma bağlanan bir ayrı bir sistem var. Telelever sistemi. Bu sistem dediğim gibi BMW'ye has patentli bir ürün ve dediğim gibi kazaları önlüyor. Viraja girmelerde çok daha güvenlik sağlıyor ve frene bastığınızda da motorun öne doğru yığılmasını engelliyor. Aynı zamanda da paralever sistemi de motorun aynı şekilde virajlara girmenizde ve kullanırken çok daha güvenli motosiklet sürmenizi sağlıyor arkadaşlar. BMW'yi BMW yapan özelliklerden ikisi bu. Bir tanesi de BMW'nin gagası. Biliyorsunuz birçok motor BMW'den şu gagayı alarak kullanıyor arkadaşlar. Yani bu sistemi, şu gagayı aksesuar olarak kullanabiliyorlar birçok motosiklette. Şimdi BMW'lerde bir özellik daha var. Biliyorsunuz arka teker tek mafsallı. Tek mafsal ve şaft sistemiyle çalışıyor arkadaşlar. Yani zincir aktarma yok. Şaftla çalışıyor. BMW'nin bir özelliği de bu. Dünya üzerinde dediğimiz gibi birçok ülkede birçok enduro severin değişik coğrafyalarda, değişik yol koşullarında kullanabildiği en güvenli motosikletlerden bir tanesi. Zaten GS'in anlamı da asfalt ve arazi demek sevgili dostlar. BMW'lerde kronik sorunlar var mı? Bazılarında oluyor, bazılarında da neden oluyor? Onu da açıklayayım. Şimdi BMW'lerin genel kronik sorunlarından bir tanesi, eğer ki bakımını zamanında yapmazsanız, hidrolik yağlarını değiştirmezseniz BMW'lerde ABS beyni arıza verebiliyor arkadaşlar. Ve BMW'nin en pahalı parçalarından bir tanesi ABS beyni arkadaşlar. ABS beyninizin zarar görmesini istemiyorsanız, arıza vermesini istemiyorsanız motorunuzun bakımlarını zamanında yapmanız gerekiyor. Hidrolik yağlarını zamanında değiştirmeniz gerekiyor. Bir diğer söylentiler de, yani ben artık forumlardan okuduğum kadarıyla anlatıyorum. Bunların da detaylarını motorun sahibi olan sevgili kardeşim Barış'la beraber kullanıcı deneyiminde anlatacağız arkadaşlar. Onu da ben Barış'a soracağım. Detayları anlatacağız. Krank keçesinden yağ kaçırdığı söyleniyor. Bazı sensörlerin arıza verdiği söyleniyor ve bunlar da BMW'nin pahalı olan parçalarından bir tanesi sensörler arkadaşlar. Yani o artık şans mı diyelim, bakımsızlık mı diyelim, en büyük sebepleri bunlar. Bir de motorunuzu arkadaşlar yıkarken, özellikle beyinli motorlarda ve sensörü bol olan motorlarda motorlarınızı yıkarken basınçlı suyla yıkamamanız gerekiyor. Bunu da buradan bildirelim. Yani basınçlı suyu sağa sola tuttuğunuzda aralara kaçabiliyor ve bunlar da arızalara sebep verebiliyor sevgili dostlar. BMW'nin biraz da aksesuarlarından bahsedelim. Yani aksesuarları derken sol kolda neler var ondan bahsediyorum. Sol tarafımızda arkadaşlar uzunlarımız, kısalarımız var. ABS düğmesi var. ABS'yi devre dışı bırakan düğmemiz var. Biliyorsunuz bu motor aynı zamanda arazi şartlarına da girebiliyor. Arazi şartlarına girdiğimizde bazen ABS'yi devre dışı bırakmak gerekebiliyor. O şartlar onu gerektiriyor çünkü. Üst taraftaki düğmemizde trip 1, trip 2 onları ayarlayabiliyoruz. Korna düğmemiz var. Yine BMW'lerde çok rastladığımız sol tarafta sol sinyal, sağ tarafta da sağ sinyal var arkadaşlar. Aynı zamanda sağ sinyalin üst tarafında da sinyali kapatan bir düğmemiz var. Ve elcik ısıtmamız var. Sağ tarafta iki kademeli elcik ısıtmamız var. Yani birinci kademe, ikinci kademe ve kapalı. Aynı zamanda da burada şalterimizle marş düğmemiz var sağ tarafta arkadaşlar. BMW'nin sol konsolunda ve sağ konsolunda bunlar var. Hemen göstergeye geçiyorum. Göstergemizde neler var? Yine BMW'ye has, BMW'nin yine birçok modelinde Kullandığı, yani hemen hemen aynı tarz olan bir gösterge sistemimiz var. Sol tarafımızda analog bir kilometre saati var arkadaşlar. Hemen sağ tarafın üst tarafında da küçük bir devir saatimiz var. Bu da bir analog gösterge. Hemen onun altında da sağ tarafta aşağıda da küçük bir dijital göstergemiz var. Dijital göstergemizde neler var? Dijital göstergenin sol tarafında yakıt göstergesi, sağ tarafında da hararet göstergesi var. Burada aynı zamanda vites göstergesi var sevgili dostlar. Saati gösteriyor. Normal zaman saati var. Trip 1, Trip 2 var. Aynı zamanda da motorun bugüne kadar kaç kilometre yaptığını gösteren rakamlar yazıyor sevgili dostlar. Sol taraftaki yakıt göstergesi en alt seviyeye indiği zaman range diye bir ekran çıkıyor karşımıza. Range diye ekran çıktığında kalan benzinle kaç kilometre gideceğinizi size göstermeye başlıyor. BMW'nin özelliğinden bir tanesi de bu. Aynı zamanda sevgili dostlar dijital ekranda eğer motorunuzda bir arıza meydana gelirse, örnek veriyorum ön lamba yanmıyor veya arka lamba yanmıyor. Bunları ekranda dijital olarak motor size bildiriyor, bilgi veriyor sevgili dostlar. Motorun bir üzerine oturayım. Ben her zaman söylediğim gibi bilenler biliyor, 1.78 boyundayım ve 1.78 boyundaki bir kişinin motorun üzerinde nasıl durduğunu hemen şöyle indireyim. Şunu da açalım. Devirmeden binelim. Hop, evet. Kaldırabilirsem. <laughs> Biraz ağır. Evet, sehpadan alırken biraz ağır arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, 1.78 boyundayım. Motorumuzun şu an selesi en alt seviyede. Onu da bildireyim. Şöyle durduğumda ayak tabanlarım tam olarak yere basmıyor. Çok hafif, yani topuklarım biraz havada kalıyor. Oturuş pozisyonumuz bu. Şöyle hemen sağ tarafta ayağımı tam olarak yere koydum ve durduğumda şu an gördüğünüz oturuş pozisyonu bu sevgili dostlar. BMW GS'in oturuş pozisyonu bu. Şimdi sesinden de biraz bakalım. Sesi nasılmış motorun, onu da görelim. Evet. BMW GS'in 1200 cc'lik Boxer motorun şu an altındaki o harıltısını, gürültüsünü hissediyorum sevgili dostlar. Mikrofonu fazla yaklaştırmıyorum ses patlamasın diye. Şu an duyuluyor mu bilmiyorum. Duyuluyordur tabii ki. Ama yine her zaman söylediğim gibi eğer orijinal sesi duymak istiyorsanız kulaklık ya da hoparlörden dinlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şu an sakin bir çalışması var. Ama hani gaza yüklendiğinizde hemen o atikliğini gösteriyor. Evet, değişik yerlerden sesi dinlediniz.
Hemen stop edelim. 1200 GS'imizin Boxer motorumuzun sesi bu. Sevgili dostlar, 1200 GS dediğimiz gibi ağırlığı, kuru ağırlığı 200 kilo ama motor işte yakıtını, yağını falan koyduğumuzda, yan çantaları biraz taktığımızda motorun ağırlığı biraz artıyor. Tabii ki bu da işte yan sehpadan kaldırırken veya ne bileyim şehir içi kullanımlarında o ağırlığı biraz daha hissediyorsunuz. Ama tabii ki bunlar uzun yolda olumlu olarak yansıyor. Uzun yolda da motorun çok daha iyi yola oturmasını, çok daha dengeli olmasını sağlıyor. Aynı zamanda da Boxer motorun bir özelliği de motosikletin ağırlık merkezinin aşağıda toplanması. Motosikletin ağırlık merkezi aşağıda toplandığında motosiklet uzun yolda giderken çok daha dengeli, motosikletin virajlara girdiğinde çok daha dengeli ve düzgün girmesini sağlıyor arkadaşlar. Ağırlık merkezi, yani şöyle düşünün, hani bir hacı yatmazlardır ya, hacı yatmaz gibi motosikletin de ağırlık merkezi aşağıda toplandığında işte motosiklet viraja girerken hem telelever sayesinde ve motorun ağırlık merkezinin aşağıda olması sayesinde motor çok daha güvenli ve rahat bir şekilde yol alıyor ve virajlara giriyor arkadaşlar. Hatta virajlara kendi kendine giren motor diye de namı var diye söyleniyor sevgili dostlar BMW GS'çiler arasında. Şimdi ben motorun gerçek sahibi olan Barış kardeşimi de yanıma davet ediyorum ve benim yanlış söylediğim bir şey varsa veya anlatmayı unuttuğum bir şey varsa Barış'la beraber kullanıcı deneyiminde sizlere aktarmak istiyoruz sevgili dostlar. Ve Barış'ı ben yanıma çağırıyorum. Buyur kardeşim. Barış'ım hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
İstersen böyle gel. Kamera ikimizi de görsün.
Tamam.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Şimdi ben bilmiyorum, anlattım. Sen de kamera arkasından dinledin. Artık ne kadar doğru söyledim, ne kadar yanlış söyledim bilmiyorum ama yani biraz da ben daha önceden de BMW GS biraz kullanmıştım. Hani kullanım deneyimlerine dayanarak biraz anlattım ama sen motorun gerçek sahibisin. Benden çok daha fazla kullanıyorsun. Şehir içi ve uzun yolda çok daha fazla kullanıyorsun. Ve BMW hakkında benden daha fazla bilgin var. Ben yanlış bir şey aktarmayayım sevgili izleyicilere. Şimdi ilk başta ben şunu sorayım sana. BMW hakkında ilk söylemek istediğin şey ne olur? GS 1200 hakkında.
Direkt süspansiyon sistemi dedim ben. Müthiş konforlu. Özellikle o telelever ve paralever sistemin verdiği yoldaki o stabilite, o konfor hissi inanılmaz.
Evet.
Zaten ona alıştığınız zaman başka motora binemiyorsunuz.
Zaten BMW'ciler arasında da böyle bir şey var.
Aynen.
Bu patentli bir ürün biliyorsun. BMW yaz patentli bir ürün. Bilmiyorum bunun artık süresi ne kadar. Bunu BMW ne kadar kullanacak? Zannedersem hani bu patentin süresi var mı yok mu? Patentin süresi bittiğinde diğer motosikletler bu sistemi kullanır mı kullanmaz mı? Onu artık zaman gösterecek diyoruz. Başka kardeşim böyle uzun yolda keyif alıyorsundur mutlaka kullanırken.
Evet.
Seni rahatsız eden bir durumu var mı?
Beni rahatsız uzun yolda olmasa da arazi şartlarında yüksekliği, o da benim boyumdan ötürü ve ağırlığı.
Bu arada boyun ne kadar onu da söyleyelim.
1.73 boyundayım.
1.73 boyunda Barış kardeşim ve bu motoru kullanıyor arkadaşlar. Ama tabii dediği gibi arazi şartlarında
Arazi şartlarında eğimli yerlerde sadece zorlanıyorum. Normal toprak yerlerde yine zorlanma yok. Gayet rahat.
herhangi bir zorlanma yok diyorsun.
Yok çok, hatta bayağı zorlu koşullara da girdim. Dedim, bu motoru burada düşürmezsem hiçbir yerde düşürmem. Hakikaten de çok rahat.
Çıktım oradan.
Peki Barış, izleyicilerimize yakıttan da bahsedelim. Şimdi 1200 cc dediği zaman insanlar biraz korkuyor. Hani çok yakar, büyük motor, ağır motor diyorlar ama ben aynı fikirde değilim. Şimdi fabrika verileri işte 100 kilometrede 6 litre falan diyor. Yol şartları da belirliyor. Aynı zamanda bizim gittiğimiz hız da belirliyor. Yani şimdi 90 kilometre hızla gidersen daha az yakar. Ne bileyim sürekli 160-170'lerde gittiğimiz zaman çok yakar. Şimdi bunu ortalama yani 120 kilometre hızla gittiğimizde motorun yakıtı aşağı yukarı ne kadar? Yani sen bunu denemişsindir, ölçmüşsündür herhalde.
Şimdi benim burada en düşük gördüğüm yakıt 4.25 litre.
Çok iyi. Yani bu motora göre çok iyi.
Ama nasıl kullandım? Çok ağır gazlamalarla, çok yumuşak gazlamalarla ve 80-90'da değil öyle 100-120 bandında kullandım ama çok yavaş gazlamalarla.
Hı hı.
Ama normal fabrikasyon verisi GS'lerde yaklaşık 3 ayrı fabrikasyon verisi var. İşte bu 4.8, 5.2 ve 5.6 olmak üzere. Bunu maksimum 120 kilometreye göre 5.6 litre olarak vermiş veriler. 5.6 litreyi ben çok fazla görmedim açıkçası. Benim kendi kullanımıma göre, kullanım karakterime göre bunun bendeki yakıt değeri 5.1, 5.2. Hatta daha uzun yolda 4.8 benim daha genel ortalamam.
Bence çok iyi.
Çok basmayan biri olarak söylüyorum.
Evet.
Basıldığı zaman da ne kadar yakar? 120 minimum hız olarak kabul edersek daha üstünde 6-6,5 litreleri görebilirsiniz.
Görebilir, evet.
120 sabit hızda ama 6 litrenin altında kaldığını biliyorum.
Şimdi benim her zaman söylediğim bir laf var arkadaşlar, biliyorsunuz eğer tork gücü motor gücünün önüne geçiyorsa motor düşük devirle yüksek güçle gidiyor demektir. Torkla yürüyor demektir. Torkla yürüyen bir motor da her zaman az yakar arkadaşlar. Şimdi hani bu eyvah motor çok büyük. Arabada da aynı şekildedir bu. Eyvah motor işte 1200 cc çok ağır bir motor çok yakar diye bir şey yok. Hani 100-110 km hızlarla gittiğinizde Barış'ın da dediği gibi hani 5 litrenin altına düştüğü de oluyor. Ama tabii bu tamamen sizin kullanımınıza bağlı. Hani ben arkadaş biraz agresif kullanıyorum, hızlı hareket ediyorum, işte 140-150'lerde kullanıyorum dediğinizde hani bu 5 litrenin üzerine de mutlaka çıkar.
Çok rahat çıkar.
Şimdi ben biliyorsun bahsettim işte kronik sorunlarından falan bahsettim. Senin böyle başına gelen bir durum oldu mu?
Benim sadece sağ bobini bozuldu.
Evet.
4 bobin var bunlarda. 4 bujili sistem. Sadece teki bozuldu, onu değiştirdim. Ama üstünden çıkan hala 2006 model bobiniydi, orijinaliydi. Aslında gayet normal, kronik sayılmayacak bir sorundu bu. Onun dışında BMW'lerde, özellikle GS'lerde hidrolik yağlarını 20.000 kilometrede bir değiştirmiyorlar. Bu da ABS hatasına neden oluyor ki ABS beyni bunların en pahalı parçalarından bir tanesi. Şaftın bakımsızlığı, şaftın kırılmasına neden olursa yine ikinci en pahalı parçalarından bir tanesi ki ben de o sorunu yaşamadım ama sorunları yaşamadan önce hep bakımlarını yaptırdım açıkçası.
Aynen, zaten en önemli şey bu. Bakım, bakım, bakım. Bizim her zaman söylediğimiz şey arkadaşlar. Bakım, bakım, bakım. Yani motorunuza ne kadar güzel bakarsanız o kadar az kronik sorunla karşılaşırsınız ve o kadar da cebinizden az para çıkarıyoruz.
Sensörler Üçüncü arıza kronik de denemez aslında ama üçüncü kısma gelirsek sensörler ve keçeler. 2006 model bir motordan bahsediyoruz.
Tabii ki.
Sonuçta 15 yıllık bir keçeden bahsediyoruz. Eğer üzerinden bir keçe arızası alırsanız 15 yıllık keçenin çıktığını görürsünüz üzerinden. Ki bu da kronik değildir ama kronik sorun diye geçer genelde piyasada diyelim. Ama
Yani ağır bakımlarını zamanında yapmamız gerekiyor.
aynen öyle. Diferansiyel keçeleridir, krank keçeleridir. Bunlar sorun diye geçer ama değişmesi gereken parçalardır. Kilometresi geldiğinde insanların genelde de kaçtığı parçalardır. Şimdi ben kendim bakım meraklısı olduğum için yağını, filtresini zaten kendim değiştiriyorum. Kilometresi gelmeden değiştiriyorum zaten ben onları. Sadece son bakımda ikinci 20.000 bakımında hidrolik yağlarını ilk aldığımda alır almaz kilometreye bakmaksızın hidrolik yağlarını değiştirmiştim garanti almak için. İlk bizim yaptığımız 20.000'de de hidrolik yağlarını servise değiştirdim. Çok absürt paralar değil, hiç kaçmaya gerek yok.
Evet.
İnsanlar kesinlikle bakımdan korkmamalı. Özellikle bu yaşta bir motosiklet için. Ki kaldı ki bu GS'in son manuel kasalarından bir tanesi. Birçok özelliğinin manuel olduğu bir kasa. Bundan sonra artık dijitalleşme daha fazla hızlanmış. Mesela 2007'den itibaren ABS ikinci nesile geçmiş. İşte 2008-2009'lardan sonra SLR falan geliyor bunlara. Bunda her şey elle. O bakımdan bu motoru, bu modelini çok seviyorum. Her şeyini ben de yapabiliyorum. İlk hidrolik yağlarımsa biz kendimiz değiştirmiştik. İkincisini de servise değiştirttim. Onun dışında hiçbir kronik sorun da yaşamadım açıkçası. Yakıtını koydum ve gezdim.
Yani bakım aralıklarının uzun olduğu bir motor olduğu söyleniyor. Ama tabii ki zamanı vakti geldiğinde değiştirmemiz gereken parçaları da değiştirmemizde fayda var. Eğer dediğimiz gibi hani bazen diyorlar ki işte tamam onlar da haklı oldukları yerler de var. Hani parçaları pahalı, işte kendimiz bakımlarını yapmazsak serviste işte birçok parçanın değişmesi gerekiyor. Bu sefer de işte çok masraf açıyor dediği söyleniyor. Oradan sonra Barış'a bırakıyorum.
Şimdi GS'lerde bakım 10.000 kilometrede bir.
Evet.
Ben hiç bu kilometreyi görmedim. 7-8 bin kilometrede bir.
Evet.
Değiştirdim açıkçası yağını, filtresini. İlk başlarda bir 10-40 yağ kullandım. Bunu belirteyim. 10-40 GS'lerde ince geliyor arkadaşlar. Özellikle hava ve yağ soğutmalı modellerde. Yenilerde belki iyi olabilir. 20-50 tavsiye ederim. 10-40 5000-6000 kilometreden sonra motor sesini yapmaya başlıyor. Ya da motor şehir içinde kullandıktan sonra, hararet yaptıktan sonra motor sesini bariz şekilde belli ediyor. 20-50'de bu fark çok daha az. Daha stabil çalışıyor motor. İkincisi parça fiyatlarına ya da bakım maliyetlerine gelirsek uzun ömürlü bir motor için parça fiyatları gayet makul. Düzgün bir kullanımda 150-200 bin kilometre giden bir debriyaj setinden bahsediyoruz ve debriyaj setinin orijinal fiyatı yaklaşık şu an için 200-250 dolar bandında. Bu da gayet makul. Bunun işçiliği fazla. Çünkü motoru bu eski modellerde kuru sistemde komple ikiye ayırmanız gerekiyor. İşçilik maliyeti fazla ama bunu da yaptığınız, bakım yaptığınız aralığı düşünürsek bu da gayet makul. Diğer motorlara göre hala bile ekonomik kalıyor. Benim yaptığım ve daha önce kullandığım motorlara göre oranlarsak, bölersek hala bile uygun kalıyor.
Yıllara böldüğümüzde.
Düzgün kullandıktan sonra cidden ömürlük bir motor. Bakımlarını da zamanında yaptıktan sonra.
Peki Barış, şimdi birçok insan, şimdi biz ikinci el motosikletleri inceliyoruz genelde. Neden ikinci el motosikletleri inceliyoruz? Çünkü bir Bildiğin gibi birçok insan motosiklet sahibi olmak istiyor ama fiyatlar aldı başını gidiyor. Artık yani sıfır fiyatlara hani cebi kabarık olan insanlar diyeyim alıyorlar. Biz de ikinci el motosikletlere ağırlık veriyoruz. Bizi takip eden, izleyen izleyiciler de işte ikinci el motosikletleri incelememizde biz onlara rehberlik etmiş oluyoruz aslında. Şimdi bu 2004, 2005, 2006 aralığındaki bir BMW GS motoru almak isteyen bir vatandaş nelerine dikkat etmesi gerekiyor? Böyle bir motor sahibi olmak istiyor mesela.
GS'lerde secere çok önemli. Kimden gelmiş motor, kimden eli değiştirmiş, nasıl kullanıcılar kullanmış, hangi ustalara görmüş.
Tabii.
GS'lerin hepsi buna bakıyor maalesef.
Biraz da dürüst satıcıya denk gelmemiz
Dürüst satıcıya denk gelmesi lazım. <laughs> Parçaların hakikaten değişip değişmediğini samimi bir şekilde söylemesi lazım ki ona göre alınabilir. Evet, her model BMW alınabilir. Ben bunun 94.100 GS'ine de bindim. 1150 GS'lerini de inceledim. Şu an 1200 GS yeni sulularını da inceledim. Geçmişi bilinen bütün GS'ler alınabilir. Model fark etmeksizin. Aslında bu tüm motorlar için geçerlidir. Ama GS'ler biraz daha otomobil mantığında çok daha teferruatlı makineler olduğu için buna biraz daha ehemmiyet veriliyor. Ama ben temiz bir tane buldukları zaman kaçırmamalarını öneririm.
kaçırmasınlar.
<laughs> Çünkü hakikaten çok keyifli makineler. Şu makineden aldığınız hiç keyfi birçok Japon motorundan alamaz.
Evet, doğrudur. Yani şimdi BMW GS'lerin yerinin ayrı olduğu söyleniyor. Hatta işte Nirvana, Enduro'da son nokta gibi birçok sözler var. Tabii bu göreceli kavram. Biz hani biz inceliyoruz. Artık bunları izleyicilere bırakıyoruz. Kimisi işte KTM'den hoşlanıyor. Kimisi Suzuki'den, kimisi Yamaha'dan, Honda'dan, her marka model çeşit var. Bunu tamamen artık kullanıcıların veya işte izleyicilerimizin tercihine sunuyoruz. Bu arada da ben hemen çantalardan da bahsetmek istiyorum. Yani az önce seleye oturdum. Selesi gayet konforlu ve rahat arkadaşlar. Arkadaki artçı selesi de oldukça geniş, bir tık yüksek. Yani arkada yolculuk eden artçının artık eşiniz olur, arkadaşınız olur, sevgiliniz olur. Onu siz bilirsiniz. Arka taraftaki çantada yani eğer top case'iniz varsa şöyle bir sırt dayama da var. Burada sırtını dayayarak uzun yolculuklarda keyifli, rahat bir yolculuk yapabilir arkadaşlar. BMW'ye has, BMW'nin kendi üzerinde çantaları var. Ne abi?
Vario çantaları.
Vario çantaları.
Geniş, evet, körüklü çantalar bunlar. BMW'nin kendi körüklü orijinal çantalarıdır. İsterseniz bir tanesini gösterebilirim.
Olabilir. Onu da sen aç istersen ben detaylarda onu gösteririm tekrardan. Anahtar. Yani BMW'ye has BMW'nin kendi orijinal çantaları sevgili dostlar. Bunu çantayı direkt söküp buradan işte otelinize, işte kampınıza şöyle genişleyebiliyor.
Bu şekilde hacmi arttırılabiliyor.
Şöyle bir daha gelsen abi, bu taraftan göster istersen. Kamerada görünsün. İçeride bir kol var arkadaşlar. Ben şimdi bunu yakın çekim de yaparım size. Kolu yukarıya doğru kaldırdığınızda çanta içeriye doğru küçülüyor. Eşya yüklemek istediğinizde de çantayı şöyle kolu ittiğinizde çanta hacmi genişleyebiliyor arkadaşlar. Çok güzel bir özellik.
Genişlediği zaman aralarda biraz zorlanabiliriz. Onu hatırlatayım.
Evet. Buna çok dikkat edin sevgili dostlar. Yani yan çanta kullanan motosiklet severler şehir içinde aralardan geçerken dikkat etmesi gerekiyor.
Kapalıyken blokların hizasını geçmez bu çantalar. O yüzden aralardan geçerken çok büyük sorun olmuyor benim için.
Evet.
Ama açıkken sıkıntı.
Evet.
Çünkü blok açıklığını geçiyor.
Doğrudur. Tabii gidon açıklığını ve blok açıklığını geçtiği için biraz arkada sıkıntı olabiliyor.
Şimdi sevgili Barış, biraz da motoru yolda görelim. Motoru sen kullan, ben çekim yapayım. Karşıdan nasıl görünüyor, yandan nasıl görünüyor, yakışıklı mı değil mi? Şöyle artık izleyicilerimiz ona karar versinler. BMW GS'in karşıdan görünümünü sizler için gösteriyoruz arkadaşlar.
Most people can't even decide what color to wear or which burger to eat. What the does it matter, man? Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion.
Bugün sizler için BMW R1200GS'i incelemeye çalıştım sevgili dostlar. Aynı zamanda motorun sahibi olan Barış kardeşimle beraber, onun benden daha fazla bilgisi var, daha araştırmacı, daha bilgili BMW konusunda. Onunla beraber motoru size anlatmaya çalıştık. Artık bundan sonrası her zaman benim söylediğim gibi size kalmış. Motoru beğenirsiniz, beğenmezsiniz, alırsınız, almazsınız. Tamamen sizin tercihinize bırakıyoruz. Bugünkü konuğumuz R1200 GS'ti sevgili dostlar. Barış kardeşime de çok çok teşekkür ediyorum. Sabahleyin işten çıktı ve buraya geldi motoru incelememiz için. Ayrı ayrı teşekkür ediyorum kardeşime. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bizi izlemeye, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın sevgili izleyiciler. Siz ne kadar çok abone olursanız biz o kadar motive oluyoruz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.